Yıllardır yapılması beklenen o yarışma, birincisi düzenlenen YouTuber'lar boks yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin de yoğun istekleri üzerine yapılmıştır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ünlü YouTuber'ların beraber boks yapacağı yarışmaya hepiniz hoş geldiniz. İsterseniz yarışmacılarımızı teker teker tanımaya başlayalım. Ve bu arada aramızda güzel, mükemmel bir konuğumuz var. YouTube Türkiye'nin en çok aboneye sahip, en çok sevilen YouTube kanalı Enes Batur da yanımızda. Enes Batur için büyük bir alkış almak istiyorum. Ve bu arada daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza da abone olup yorumlar kısmına istediğiniz YouTuber'ları, çekmemi istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Enes Batur Bey hoş geldiniz. Bize şerefler verdiniz efendim. Hoş geldiniz. Saygıdeğer izleyiciler, konuklar, yarışacak yarışmacılar ilk olarak Deadpies, YouTube Türkiye'nin en hızlı gelişen, neredeyse 1,5 milyon aboneye yakın sahip olan Deadpies. İkinci olarak YouTube Türkiye'nin uzun yıllardır sektörde olan Örümcek Adam adıyla tanınan Ferited. Üçüncü isim K Style'a. YouTube'da son dönemlerde kanalı çalındı fakat geri aldığı başarılarının devamını diliyoruz. Bir sonraki yarışmacımız ise maskelerin maskesi, terslerin tersi, ters maske. Kral tacının en çok yakıştığı insan, kral tacını hak eden, bu yolda asla pes etmeyen, YouTube Türkiye'nin en kral kanarı Bay Doktor. Senden çok ümitliyim dostum. Gürol Çalışkan, bir o kadar yakışıklı, bir o kadar da kıvırcık, bir o kadar da pro. Oğuz Aslan, John John Craft serisiyle tanıdığınız ve sevdiğiniz bir isim. Burada gönüllerin padişahı, gönüllerin bebeği, Sakar Bebek. Ve onun karşısında ise Efe Berke. Ve son olarak Minecraft tarihinin en güçlü iki ismi. Bir, fakir bebek. Ama şu an bebek değil. İkinci, zengin kral. <laughs> Ama şu an zengin. Ve sunucunuz ben, namı değer Keko. Arkadaşlar bu videoyu çok emekle çekiyoruz, çok uğraşıyoruz. Umarım siz videoyu beğenmişsinizdir. Şu an hala beğenmediyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup da bildirimleri açarsanız koskocaman 10 binlik bir Keko ailesine katılmış olabilirsiniz. Sizleri sizler çok seviyorum ve boks başlasın. Ve şimdi ilk boks maçını başlatacak Türkiye tarihinin ilk boks YouTuber turnuvası yapılacağı için ilk yarışmacılarımızı sahneye davet ediyorum. Ferited ve Deadpies. Onlar için büyük bir moral alkışı alabilir miyim? Yarışmacılarımız yerlerini aldı. Bir tarafta Deadpies, Türkiye'nin yeni parlayan yıldızı, diğer tarafta bu sektörün uzun yıllardır erbabı olmuş kişi Ferited. Acaba kim kazanacak gençler? Yorumlarda yazmayı unutmayın. İlk boks kavgası başlıyor. Hazır mısınız? 3, 2, 1, Ve kavga başladı. İnanılmaz, Ferited atak yaptı. Deadpies vuruyor. Ferited kazandı. Ferited kazandı. Köşesine gidiyor. İlk roundu Ferited kazanıyor. Bildiğiniz üzere 3 round olacak. 3 round yapacağız. Bakalım 3 roundda kim kazanacak? 1-0 Ferited önde. İkinci round için herkes ellerini aldı ve fight başladı. Deadpies, Ferited, Deadpies. Hangisi kazanacak? Deadpies yüklendi. Ferit yüklendi ve Ferit ikinci roundunda galip oldu. Ferited hayvanlarını çıldırtıyor. Ferited 2-0 önde. Ferited 2-0 önde, birinciliği garantiliyor. Ve son rounda geldik. Ferited gene ilk başta saldırıyor. Deadpies. Ferited, Deadpies bu kez daha da atak yaptı. Fakat Ferited 3-0 galibiyette ilk boks maçının, ilk dünya genelindeki YouTuber boks maçının şampiyonu oluyor. Birincilikle bitiriyor şu anlık 3-0'la. Ve sırada Kaan Style ve Efe Berke var. İkisi de birbirinin kanallarında video çekiyor. Fakat inanılmaz bir şekilde Kaan Style'a 1-0 öne geçti. İnanılmaz. Kaan Style'ı tebrik ediyoruz. Bakalım kalan 2 roundda neler olacak. Yarışmacılar tekrardan yerlerini aldı ve başladı. İnanılmaz bir şekilde başladı. Efe atak yaptı. Kaan, Efe ve 1-1 şu an sayın seyirciler. Şaka gibi 1-1. Efe Berke 1, Kaan Style'a 1. Hareket yapıyor. Evet, birinci, tebrik ediyoruz. Üçüncü rounda geçtik. Gene Efe Berke arkadan bir saldırı yaptı ve başladı bakalım. Üçüncü roundda da inanılmaz bir şekilde 2-1 Efe Berke kazanıyor. Aman Allah'ım, böyle bir yarışma, böyle bir boks tarihinde görülmedi. Şu an inanılmaz bir şekilde çekişmeli gidiyor. Efe Berke 2-1 önde. Kaan Style yeniliyor. İnanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Sizce kim kazanacak, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efe Berke bir kere daha kazanırsa 3-1 yenmiş olacak. Kaan Style kazanırsa 2-2 olacak ve uzatmalara gidecek. İnanılmaz. Ve fight başladı gene. Yandan yandan Efe geldi. Kaan'a vurdu. Kaan ve kazanan Efe oluyor. Efe izleyicileri selamlıyor. 3-1'lik skorla Kaan Style'ı yenmiş bulunuyor. Onu tebrik ediyoruz ve köşesine alıyoruz. Ve sırada iki tane mükemmel isim var. Türkiye Minecraft'ı oluşturan iki isim. Bir yanımızda Ters Maske. Diğer tarafta Bay Doktor. Bakalım hangi isim kazanacak? Siz de yorumlarda kimin kazanacağını tahmin etmek istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Tahminleriniz doğru çıkarsa kalpliyorum. Tüm yorumları kalpliyorum. Ve kavga başladı. Bay Doktor hata yaptı ilk başta, ters maske döndü burada Bay Doktor. Bay Doktor mükemmel bir kroşe ve birinci roundun kazananı Bay Doktor. Ve ikinci rounda geçtik. Aynı şekilde Bay Doktor saldırıyor. Ters maske döndü, gene aynı taktiği uyguladı. Bay Doktor vuramadı.
Son vuruşu gene Bay Doktor yaptı ve Bay Doktor 2-1 önde. Ve son rounda geldik gençler. Bakalım bu roundda kim kazanacak? 2-1 Bay Doktor önde olsa da çok sıkı bir rekabet dönüyor şu an. Çok sıkı. İkisi de birbirine mükemmel manyak yumruk attı. Bay Doktor sağ kroşe, ters maske sol kroşe, Bay Doktor gene sağ kroşe, alttan kroşe vurdu. Mükemmel. Acaba kim kazanacak? Ters maskenin maskesi mi düşecek yoksa Bay Doktor'un kral tacı mı düşecek? İnanılmaz bir rekabet dönüyor şu an. Türkiye YouTube tarihinin en sıkı, en iyi, en mükemmel boks maçı arkadaşlar. Mükemmel, inanılmaz ve Bay Doktor kral tacının krallığını göstermeye, seyircileri de alkışlamaya devam ediyor gençler. Mükemmel. Ve sırada zengin vs fakir olacak. Bakalım kim kazanacak? Birbirinden hınçlarını alacaklar mı? Ve birinci roundu tabii ki de fakirlerin fakiri, gönüllerin padişahı fakir kazandı. Çok hızlı bir şekilde ikinci fight'ta başladı arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde atak yaptılar. Galiba birbirlerine çok hırslılar ve 2-1 fakir gene birinciliğini koruyor. Arkadaşlar bu arada isterseniz tüm kazananları birlikte geri dövüştürebiliriz. Baksanıza sabah oluyor bu arada. Hepsini birincileri başka bir videoda dövüştürebiliriz isterseniz. Ve son olarak Oğuz Aslan vs Gürol Çalışkan'a geçiyoruz. Ve gelmeleri için Gürol Çalışkan'ı ve Oğuz Aslan'ı sahneye davet ediyorum. Ve ikisi de yerlerini aldı. Çalışkan ailesi mi, Oğuz Aslan ailesi mi? Sizler de yorumlarda bunu belirterek hangisi sizin aileniz destek vermeyi unutmayın. Kim acaba? Bence Keko ailesi diyenler Keko ailesi yazsın yoruma. Ve şimdi 3, 2, 1 başlıyor. Başladı gençler. İnanılmaz. Hop. Gürol Çalışkan vurdu. Oğuz Aslan geri döndü. Gürol, Oğuz ve Gürol birinci roundu kazandı. Gürol köşesine çekiliyor. Gürol efsane bir atakla saldırdı. Teşekkürler Gürol. Tebrikler. Ve ikinci roundu başlamak üzere geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1. Durun durun, başlamadan önce. Bu arada Gürol kazanırsa Oğuz Aslan hemen direkt kaybetmiş oluyorsun çünkü 2-0'dan ve başladı. Evet, çok şaşırtıcı bir şekilde seyirciye döndü, geri hareket mi yapacak dedim. Döndü. Oğuz Aslan geri vurdu. Gürol Çalışkan 2-0 önderliğinde gene bu yarışmayı kazanıyor. Tebrikler Gürol. YouTube Türkiye'de ilk Minecraft boks yarışmalarının sonuna geldik gençler. Sizce aralarında fight atsalar, yani boks maçı yapsalar kim kazanır? Yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ve böyle videoları beğendiyseniz daha fazla gelmesini istiyorum. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve yorumlar kısmına istediğiniz, çekmemi istediğiniz videoları yazmayı da unutmayın gençler. Sizleri sizden çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Ve bay bay.